ESKİŞEHİR Platformu olarak bugün bir arada olmaktan son derece mutluyuz. Sizlerle bir arada olmak, fikirlerimizi paylaşmak her birimiz için, ilçelerimiz için, illerimiz için büyük bir fayda sağlayacağını düşünüyorum. Var olan kaynaklarımızı, değerlerimizi ortaya çıkartmak bizlerin bir görevi. Bu bizim çocuklarımıza ve yaşadığımız bölgeye bir borç olarak görüyorum. Bu sebeple her birimiz elimizden ne gelebiliyorsa yapabileceğimiz katkıyı sağlamak durumunda. ESKİŞEHİR Platformu'nun oluşumunda Oral Bey'in büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Oral Bey ve diğer yönetici arkadaşlara da teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Tabii Eskişehir adına Vedat Bey konuştu.
Evet.
BK platformu olduğu için Kütahya ve Afyon'dan da görüşleri alsak, çünkü bunu bir artık bölgesel Bilecik, Eskişehir, Kütahya, Afyon olarak alacağımız için onlardan da görüş alırsak memnun oluruz. Hep beraber çünkü el ele vererek birlikte bölgesel kalkınma ile ilgili bir şeyler yapacağız.
Sonuç olarak neler söylemek isterler? Evet, Kütahya'dan alalım. Önce Afyon'dan alalım.
Kalkınma birlikte olmaktan gelir. Beraber bu yola düştüysek eğer memleketimizde fabrikalar, iş yerleri kurarak güzel bir işler yapacağımıza inanıyorum. Bu platformda şimdiden başarıya ve kutluyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Evet. Mehmet Bey buyurun.
Yani İzmir'de yaşayan Kütahyalılar olarak önce bu platformun oluşturulmasına emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu milletin var olabilmesi için birlik beraberliğinin önemi tartışılmaz.
Aynen.
Ve öyle bir bölgeye sahibiz ki, öyle bir toplumuz ki bugün ülkemizin her türlü ekonomik sorunlarını çözebilecek bir bölgenin mensuplarıyız. Tek sorunumuz birlik beraberlik. Bu birlik beraberliği aştıktan sonra Ege bölgesi çocuklar olarak aşamayacağımız engel yok. Hepimize bu platformun devamını diliyor. Oluşturan herkese başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Madem başladık, devam edelim mi? Yoksa yeter mi?
Yok. Yeter.
İsterseniz tamam. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bu güzel topluluğu oluşturduğumuz için Oral Bey'e öncelikle.
Estağfurullah. Yani çünkü şurada Böyle bir şey var. Bunlar tek tek dağınık hale geliyor ama bunlar birleşince ne oluyor? Bir değer oluyor, mücevher oluyor. Biz de buradaki insanlar hepsi böyle birleşerek bir bölgemizde değer ve mücevher olarak inşallah Bilecik, Eskişehir, Kütahya, Afyon bölgesiyle ilgili el ele vererek her alanda omuz omuza el birliğiyle bir şeyler yapmak için veriyoruz.
Evet. O zaman hepimiz kendimizi bir kere daha alkışlayalım ve öyle kapatalım.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.